Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar daha önce oynamadığım 3 tane korku oyunu oynayacağım bugün.
Vay delikanlı gönlüm vay sen.
Oha! Ne sen gördün ne ben gördüm. Suskunluğumuzu koruyalım bu konu hakkında. Burnumu siliyordum. Akmıyor olabilir ama siliyordum. Evet.
Aynen, aynen, aynen.
Evet. Eğer bu videoyu beğenirsen umarım tüm korkularını yenersin ve onlara boydan girer. Neredesiniz oğlum? Hop! Dedim ki bu hafta sonu nasıl değerlendirebiliriz? Korku oyunu oynayarak diye düşündüm. Bayağıdır da gelmiyordu. Paralel evrende FNAF. Aslında tabii ki de ismi böyle değil arkadaşlar. İsmini ben bile bilmiyorum. Dur bakalım ismine bakalım. Arkadaşlar oyunun ismi Springtrap. İngilizce adıyla İlkbahar Kuşu. Bu içinde Michael var bunun galiba. Michael var. İşte onu falan mı çıkartmaya çalışacağız bilmiyorum. Siz daha iyi biliyorsunuz bu konulara, ben o kadar hakim değilim. Oyunun içeriğini hiç bilmiyorum. Jumpscare falan kesinlikle çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. FNAF'ta çünkü çok çıkıyordu, önceden oynamıştım ben. Bunu hiç oynamadım. Diğer oyun deppart. Çok gerçekçi bir oyun. Diğeri de arkadaşlar Roblox'tan bir oyun. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Rastgele gireceğiz, oynayacağız. Yani jumpscare falan çıkabilir, ona göre. Ben bunu uyandırayım size. Sonra vay efendim yerimden zıpladım, altıma kaçırdım.
Yeter artık.
Sessiz osurdum.
Yeter be kardeşim.
Altıma bıraktım. Kötü kokuyor.
Yeter, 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 yeter.
Bunları duymak istemiyorum. Bunları ben anlamam. 2. Çok çığlık atarım. Eğer bir jumpscare yersem çok çığlık atarım. Bağırırım, bunu inletirim ortalığı. Bunu da uyandırayım. Sonra vay efendim çok bağırıyorsun abi, senin yapacağın işi demeyin. Bunu da söylüyorum. Oyuna şu an giriş yapılıyor arkadaşlar. Evet. Play ve quit. Basit. Ha, Springtrap comes home diyor. Yani ilkbahar kuşu evine gelebilir. İlkbahar da arkadaşım vardı benim ya. Senden korkan senin gibi olsun lan çakal. Michael neredesin Michael diyor. Michael kim? Arkadaşlar.
İngilizler kendi kıllarına ne der?
Yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama. Return it to them. Onlara ver gibi bir şey diyor. Onlara bir şey ver gibi bir anlamı var. Kime ne vereceğiz? Bu benim büyük büyük dedem Osman. Çekmeceler açılabiliyor E tuşuyla. Oğlum yürüme falan çok değişik bir mekaniği var. Wow! Bir köpek, tatlı bir köpek. Onlara köpeğimi vereceğim ha. Evet, bunlar demek ki bir şeyler bulacağız. Bir şeyleri vereceğiz. Umarım bize ötten veremezler <laughs> diyelim ve devam edelim yolculuğumuza. Her şey açılıyor mu? Bir kontrol ediyorum. Time to die, ölme vakti. Oğlum bunlar nasıl kitaplar? Böyle şey depresif kitaplar okumayın arkadaşlar. Açtı kapıyı. Kapattı kapıyı. Şimdi birinden muhtemelen burada bir durum var. Ve biz bu durumdan kaçıyoruz ama. Şimdi... Aa!
Senin ananı bir oğlum tuzak mıydı o şapka? Birader bu kadar erken ruhumu bıraktım. O Michael'ın anasını bilmem ne yapayım lan. O neydi birader? Ben var ya çok sinirlendim. Şimdi dur uyanık olalım. Bir dakika dur. Daha demin yediğim jumpscare yemeyeceğim. Hemen şimdi burada şapka var. Şimdi şapkayı aldık. Sağına soluna bakın. Bu lavuk buradan mı geldi? Sen burada... Ananı bilmem ne yapayım bunlar kıyıp. Bir dakika hareket etmiyor ya. Merhaba güzel robot. Şimdi bu kim bu? Let's eat. Yemek istiyor lavuk. Merhaba robot Sofya. Seninle beni ayıran şey ne biliyor musun dostum? Kontrol.
Ya sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Neyse tamam, makarayı bırakalım bir kenara. O nereden çıktı şerefsiz yaratık ya? Çekmecelerde bir şey yok. Kirli çamaşırında biraz kilot var orada. Beyaz bir kilot var. Üstünde siyah bir leke var. Onun nedeni nedir bilemem. Ayak sesi var bir tane. Ananı bilmem ne yaptım çocuğu. Dur dur kapıyı kapat. Ben yokum. Dur. Oğlum gelmiyor değil mi buraya? Buraya gelmez değil mi buraya? Tarak. Bak bu tarak. Bak bu da ya. Şapka bulduk birader. Şapkayı sahibine götüreceğiz. Ben bir şey diyeceğim. Bu lavuktan biz yumruk mumruk atabiliyoruz mu? Yo. Oğlum bu adam kim lan? Lavuğu göremiyorum ki nerede acaba? Açalım burayı. Kapatalım bunu. Korkuyorum biraz aslında. Ne yalan söyleyeyim, bayağı korkuyorum. Şunu bir kapatalım. Buralara bakalım. Çok gerilim çok yüksek şu an. İnanamazsınız neler yaşadığıma dair. Açıyorum kapıyı. Allah kapı üstüme kapandı. Ananı satayım, sıkıştım, kapının arasına sıkıştım. Evde kocaman ki birader ben anlam.
Again, Michael.
Annen annen. Sen sor kardeşim.
Sensin o kardeşim. Kes.
Ne oldu öyle? Biri bana bir şeyler söylendi bana, anlamadım bile. Yok Michael'ı bul mu diyor. Michael'a geri dön mü diyor, anlamadım, duyamadım. Korkudan duyamadık. Lavukla denk gelmeden işleri çözmemiz gerekiyor. Oğlum ne oluyor ya? Aa bir dakika. Şapka buluyorsun lan.
You remember me?
Beni hatırladın mı diyor lan. Yok. Yani sen kimsin?
Aga sen kimsin?
Bu şey değil mi ya? Dedikleri ayı. Bir açılık atmayacağım. Ya sen oğlum bir şey diyeceğim. Senin bu ananı bilmem ne yapayım lan ben. Michael beni hatırladım. Michael beni hatırladım. Nereden hatırlayayım ben seni? Eşi. Aa köpek burada da var. Köpeği mi bulmaya çalışıyoruz birader acaba? Bak lavuk ayak sesi mayak sesi hiçbir şey yok. Ben anlamadım. Nasıl savunayım ben kendimi? Ne? Ya ananı bilmem ne yapayım. Nasıl bir yere denk geldik biz? Nasıl bir tarikatın içindeyiz ya? Oğlum bak gerilim yükseliyor ama nereden çıkacağını bilmiyorum ki. Bu neymiş? Çekmeceden mi çıkıyor kardeşim? Doors mu oynuyoruz ya? Ah! Arkadaşlar mikrofon. Bu mikrofonun sahibi bak bu lavuktur ha. Eline. Senin o anneni var ya. İşe bak ya. Mikrofonu veriyoruz, öttürüyor birader, düdüyor. Alacağımız edeceğimiz bir şey yok değil mi senden birader? Ben mikrofonu eline verdim. Şimdi benim bir şapkam var. Şapkanın sahibini de bulacağız. Ayak sesi geldi ha. Camdan baktık. Açıyorum kapıyı.
Aa, aa, aa! Senin ya birader bu çocuk nereden geliyor? Anasını sattım. Arkamda mı dolaşıyor acaba? Ödüm patladı. 3 kere jumpscare yedim. Ya sokarım Michael'a. Şapka senin mi lan dayı? Geldiğin yeri göreyim en azından. Senden kaçabileyim. Bir anda çıkıyor birader. Ama bak I meet Matt. Tamam. Ben bu oyunu bitirmek istiyorum. Acil defolup gitmek istiyorum oyundan. Çok korkuyorum şu an. Bak gerçekten kıpırdamıyorsun değil mi lan? Asla. Bak lavuğun nereden geldi görsem zaten kaçar giderim, dur. Camları pencereleri kapattık. Bak gelme. Evin böyle ev mi olur? İnternetten bakacağım şimdi bulma. Vallahi böyle oyun mu oynanır? Çok sinirliyim. Çok ani geliyorsun. Ani gelişlerin var. Senin o ani gelişlerin var. Sana şaplığa bir koyarım bak. Kontrol. Kontrol montrol yok birader lavuk. Aa gitar. Şimdi bu gitarın sahibi. Bir dakika. Alo. Neredesin lan it? Spring. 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 Bu şimdi gitarın sahibi bu, ben tanıyorum bunu. Al gitarı birader. Bak öttürme onu. Ananı sattım çocuğu. Kaç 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 kapa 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 kapa. Buraya gelmek yok. Buraya gelmek yok. Buraya gelmek yok. Bak biri balgam atmış ya. Yapmayın şunu kardeşim. Arkadaşlar klozeti açıyorum ama temiz. Temiz kullanılmış temiz. Tuvalet musluğu nerede birader? Tuvalet musluğu tuvalet mi olur lan? Nasıl temizliyorsun? Taşla mı temizliyorsun? Açmaz herhalde değil mi kapıyı? Lavuk şimdi beni içeriye hapis etti beni buraya. Fransa cezaevi gibi kaldık içeride. Oo, tavanda delik var. Kardeşim. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Burada bir tane robot beni kovalıyor. Sofya burada, yardım.
I did it again.
Konuşma be. Ya sen ne salak mısın oğlum? Senin ruhunu kurtarmaya çalışıyorum. Onun bunun çocuğu. Senin ruhunun peşindeyim burada. Hala vır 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 öttürüyorsun ya. Dur şuna verelim bu dalgayı. Al. Oğlum yapma şunu ya. Yapma. Remember me diyor ya. Yapma şunu ya. Bak iki tane verdik. Gelme. Gelme, bitireceğim oyunu. Gelme. Bu lavuk neye geliyor? Işık olmasa ben nasıl önümü göreceğim arkadaşlar? Yani şimdi ışığı kapatıp gideyim diyeceğim. Bitti oyun, bitti. Bitti oyun. Bitmedi mi oyun? Lan daha ne yapacağım? Buna bunu verdik. Gitarı sahibine verdik. Mikrofonu verdik. Başka ne vereceğim birader? Götümü vereceğim bu saatten <laughs> sonra ben sana. Bir dakika arkadaşlar, oyunun şu an bitmesi gerekiyordu. Arkadaşlar bir dakika. Gameplay izleyeceğim birader. Vallahi birader baktım da hiçbir şey anlamadım. Allah'a emanet oynayacağız. Şimdi birader. Bu ev böyle küçük değilmiş. Tamam evin. Şimdi bir dakika. Lavuk gelmeden evin farklı bölmeleri de var. Yani izlemedim açıkçası. Yani buluruz ya. Ne salak mıyız oğlum? Elbet. Bak mesela bu lavuk var. Ama bu lavuk ne istiyor onu bilmiyoruz işte. Dalgayı şimdi ters konuşacağım olmayacak. Şimdi ne istiyorsun kral? Kolu yok birader mesela. Bunun kolunu bulacağız. Bu kolsuz bu. LoL'de benim takıma gelen elemanlardan biri bu. Bunun kolunu bulacağız. Dalgasını mı bulacağız? Neyini bulacağız? Nesi eksik bilmiyorum ki birader. Ay Allah sizden. Koskoca ev yapmışlar. Ben nereden bulayım senin kolunu ya? Aa! Allah kahretsin, kol zannettim bunu. Aa vallahi buldum la. Onu satayım. Bu ne? Oğlum manzara kıyak ya. Şakasız söylüyorum, manzara kıyak. Da. Şimdi buna bunun kolunu veriyoruz. Al kralım. Tamam, sesini kapat, sesini kes.
Kes.
Aniden gelmesine karşılık olarak şöyle. Sanki bir yerden çıkacak gibi lavuk ama. Bir yerden gelecek gibi lavuk ama nereden onu bilemediğim için çok çaresizim şu an. Bak bak. Ananı sattım çocuğu. Uzak dur benden iblis. Run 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 run. Kapıyı kapat. Oğlum sus bak ha. Sakın yerimizi ifşa alalım. Kapıları kapat, kapıları kapat. Dur ya. Bundan korkmuyorum ben ama. Geliyor mu hala lavuk? Bıraktı galiba peşimizi.
Allah'tan önünü görmüyor. Tamam beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Şimdi aşağıya inmenin bir yolu var. Bu da aşağı indi. Şimdi ben de aşağı indim. Aa arkadaşlar. Gördünüz? Neredeyim? Oğlum buraya gelmiyor değil mi bu? Aa dayı ne haber lan? Ananı sattım çocuğu. Hadi lan ne oldu lan çakal? He böyle al. Rahat olacaksın. Rahat olacaksın. Oyun böyle oynanır bebeğim. Ha, strip, strip, trip. Bu oyun hakkında hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Sadece TikTok'ta bir kesitini gördüm. Çok gerçekçi diyorlardı. Bakalım şimdi. O oyun böyle mi başladı direkt? Birader bilgisayarım kasıyor. Bu nasıl bir oyun? Nasıl dönüyor size bilmiyorum ama çok değişik bir oyun. Bu ne oğlum böyle? Oyunu anlayana kadar korkamazsın ki zaten. Ananı satayım, oyun içinde miyim acaba şu an? VR'sız VR yaşıyorum. Tuşların bir değeri var mı? Shot diyor. Neyle shot kanka? Bak kimse yok değil mi? Shot diyor ama shotlayabileceğimiz bir durum yok. Ben buradan mı geldim birader? Baba baba shot diyor. Silah gibi bir şey var orada. Dabbe bir cin vakası mı oynuyoruz be kardeşim? Koştur ya. Nasıl becerdim? Aynı yere döndüm dolaştım, aynı yere geri geldim ya. Bu kapı açılmıyor mu kral? Heh. Oyunu tüm tecrübemle bitirmeye çalışacağım direkt. Evet. Artık bir silahımız var. Oy, oğlum bir şey diyeyim mi? Oyun efsane güzel bir animasyonu var ya. Bu neymiş böyle? Karşıma bir şey çıkacak ki bunu elime verdiler. Yoksa niye versinler kral? Shot diyor. Aha, şarjör değişiyor. Nerede ne kadar yaratık varsa gelsin tek tek var ya. Onlar arka taraftan giriş yapmazsam da adam değilim. İzleyin görün. Ne korku ne bir şey. Oğlum silah verdim elime. Neredesiniz oğlum? Hop. Ananı satarım, bardağı kırma. O bardağı kırmak yok. O ne oldu öyle bir anda? Oyunu yanlış escape'e basmışım birader korkusundan. Oğlum ne oluyor? Neredeyiz? Dünyam şaştı. Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum? Dünyam hangi taraftan gelmiştim? Onu unuttum birader. Korktuğumu falan mı düşündünüz? Neredesin oğlum? Tamam bir daha da korkmuyorum. Şarjörü doldurdum. Ya bir zombi çıksın bak, beynini havaya uçurmazsam da adam değilim kardeşim. Neredesin? Gerdana gerdana. Baharda yayılır kuzu gerdana gerdana. Benim yarim ince takar gerdana gerdana oy. Benim yarim inci takar gerdana gerdana. Karanlığa girme sempatuco gerdana gerdana. Benim yarim inci takar. Geldiğimiz yere geri mi dönüyoruz? Ne yapıyoruz? Benim yarim. Beynim yandı, ananı sattım bunu. Tamam bir dakika dur. Buradan geldik. Tamam. Ya hadi lan korku efekti verme oğlum. Bir kere yerler lan bunu var ya. Bir dakika. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy. Daha demin buraya geldik, kapı kapalıydı. Aa, aa ulan yaban çakalları bak. Bak gizli bir geçit ha. Tam da düşündüğüm gibi. Ne oluyor be kardeşim? Işık yok mu oğlum oyunda ya? Kardeşim ışık olan yerden uzak durmayacağım. Oğlum önümü göremiyorum, önümü. Kırmıyorum, bir şey yapmıyorum. Kral ben anlamadım ki ne yapmıyorum. Ne istiyorsunuz benden, ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
He? Sonunda kanki ono.
Oho, okey. Come. Gerçek mi bu, insan mı bu? Birader dur bakayım. <laughs> Amatör. Aa! <laughs> Oğlum müziği yükseltmeyin boş yere. Bir şey çıkmıyor zaten. Kapkaranlık. Oo. Ama bak ben neden oradan gideyim ki şimdi? Ama yani onun anasını alacağım. Oğlum ne bağıra bağıra geçiyorsun? Gevşek. O lavuk nerede o? Birader neredesin birader? Alo. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 3 kul vallahi beylem okurum bak, yemin ederim def edersiniz buradan. Yapmayın. Bak yapma varilleri. Neredesiniz lan? Oğlum kralınız gelsin lan. This way diyor. Buradan diyor. Yani çok mu güvenilir? Sinek kokusu var. Buradan diyorsun. Aa. Oğlum yapmasak mı? Bu lavuk gerçek mi söylüyor acaba? İnanıyorum demen. Çok çabuk inanıyor. Açmasak mı acaba bunu birader? Oğlum bir şey mi var orada ya? Bu ben mi nefes alıyorum? Oğlum ben yaratığı nasıl vuracağım? Şu önümdeki şeyi vuramıyorum da. Çok dikkatliyim. Ha illa bunu yapmayalım ya. Hani sniper'cılık oynamıyoruz burada. Yapmayın, beni ciddiye bağlattırmayın. Yemin ederim zombi bırakmam hep de. Lavuk neredesin lan? Bak oğlum delikanlı olun lan. Oğlum insanlık yaptık, buraya kadar geldik bak oğlum. Ani bir numara yapma. Aa, o numara. Anahtar geldi. Ayak sesi var. Ekstra ayak sesi var. Belik yapma. Oh! Ruhumu bıraktım. Anasını ruhum bak ruhum az önce çekildi birader. Suyun sesini duyuyorum, müdahale edemiyoruz. Bak az önce ruhum çekildi. Senin ananı belleyeceğim oğlum. Ruhum çekildi, ruhum. Ben tamam, korku oyunu devri kapanmıştır. Onu unutacağınız, siz unutacağınız, siz orada bir duyuyorsunuz, ben iki kat duyuyorum birader. Sonra vay efendim Sempatuco abi rol kesiyorsun falan demeyin. Daha demin ellerim ayaklarım titredi. This way, this way. Siktir git. This way ne this way? İşiniz gücünüz yani şimdi birader this way diyor. Bir de takip etmeyince lavuk sinirlenmesin. Kapıdan geçeyim mi dayı ha? Bak makara yapma. Neredesin? Çık dışarı. Harbi seni ateş manyağı yapacağım oğlum. Ruhum çekildi. Onun bunun çocuğu. Çok korktum. Gerçekten çok. Birader bu kapının bak müzik verildi. Önce bir dakika dur ben bir. Bak delikanlı gibi söylüyorum. Kim var kim yok bana direkt çıksın efendi gibi söylesin. Bak ananızı. Ya kapının arkasında bir lavuk varsa dışarıdan bam bam düşünsene arkadaşını vuruyormuştur. Hamdi burada mısın oğlum Hamdi?
Ananı arıyorum.
Ananı sattığımın çocuğu, oyun mu oynuyorsun bizim aklımla mı oynuyorsun? <laughs> Çakal Carlos. Senin sonun böyle olacak oğlum. Sen benimle oyun oynuyorsun ya, senin sonun böyle olacak oğlum. Bu yukarıdaki şeyin varası galiba değil mi? Bir tane kapı vardı ya birader. Billur mu geçiyorsun benimle, ben anlamadım. Oğlum ne oluyor ya? Ses kesildi birader. Ses kesildi mi? Şunu bilin ki korku bitmiş demektir. Biliyoruz da konuşuyoruz oğlum. Ne oldu? Bak gene geldi. Hey. Hey. Ben nereden geldiğimi de unuttum ki birader. Alo amcaoğlu. Bak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senden korkan senin gibi olsun. Neredesin lan? Çık dışarı. Oo. Oğlum inek mi var? Ne oluyor ya? İnek doğum mu yapıyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor be kardeşim?
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lavuk kızdı birader. Lavuk kızdı birader. Oğlum ne oluyor? Hoş. Beni kaldır, kaldır beni, kaldır. Aynı yerden başlat. Aynı yerden başlat kanki. Sen beni deli gibi. Oğlum mouse çalışmıyor, dur. E ne oldu öyle anasını satayım? Kafasında. Oğlum kurşun değiş. Onun bunun çocuğu. Ya bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Seninle oynayacağım oğlum, seninle oynayacağım. Seninle oynayacağım. Kurşun yoktu oğlum, gel. Neredesin? Oğlum bu da var ya. Kral bak. Karanlık bir yer. Aniden çıkma. Delikanlı ol. Nerede oğlum bu lavuk? Oğlum tek yemiyor ama ya. Gel gel gel. Bu kim? Abi sen kimsin dayı? Dayı sen kimsin? Ya beni bir bak bekle. Tek tek gelin oğlum. Aç şu kapıyı. Aç, buradan mı geliyor? Dayı nereden geliyor? Çık ya. Sese gelin oğlum. Bir dakika dayı. Ben niye bunlarla kapışıyorum? Şuradan defolup gideyim ya. Var mı öyle bir hakkımız? Dizve dizve. Ne dizve ya? Buradan yok. Evet. Gidiş yok birader. Aa! Ruhumu teslim et. Oğlum niye bağırıyorsun? Daha demin böyle bak. Oğlum bunlar her seferinde farklı yaratık mı gönderiyor? Ne yapıyor? Ben ne yapacağım kral tam olarak? Bu bölümde ölmekten başka bir seçenek bana sunulmadı çünkü de ondan. Ananı avradını. Diğer lavuk nerede? Gel bak, yakından gel. Gel oğlum, beynim döndü. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Gözlerim kötü görüyor, ben kör müyüm?
Benim aklımla oynadınız oğlum siz. Siz benim aklımla oynadınız oğlum. Altıma işeyecektim korkudan. Çok sinirlendim şu an. Neredesin? Selek sen yok musun sen? Buraya saklanmış bir de. Allah'ın delisi ya. Bana bunu yaşatma hakkınız var. Oğlum düzgünce çıksın uzaktan bak beynini. Ben anladım, kafadan vuracaksın oğlum bunları. Biri daha var. Nefes nefese bak, biri daha var dayı. Kendim de olabilirim ama. Aa, finish. Oyun böyle oynanır birader. Oh. Ölsene birader. Lan yürü. What the hell? Damn bro. Oh. İşte bu. Ananı sattım oğlum. Az önce ruhumu falan teslim etmiş olabilirim. Hayatımda oynadığım en korkunç oyundu. Yani şeye mecalim kalmadı başka oyun oynayacak ama. Eugene Double Tree. Korku oyunu mu onu bile bilmiyorum. Ama horror yazdım, bu çıktı. Evet. Hatta yani, meşale başında tutulan balıklar mı? Kendi aralarında ne konuşuyorlar bunlar? Geç bunu.
What the hell? What was that? O da neydi? What the hell? Oh, it's just shrekowski. Kim bu oğlum bu? Ne çirkin bir şeysin sen böyle? What the hell bro?
Croissant.
Tam olarak şu an ben şu an oynayacağım mı bunun animasyon mu izleyeceğiz birader? Neyse fena değil ama. Oğlum bu Roblox çocuk oyunu falan diyenlere gelsin birader. Bu ne böyle? Az önce birader biz tam olarak ne oynuyorum şu an acaba? Hiç ses yok. Hiç alameti. Bir anda jumpscare yersem mesela soluyabilirim adet hayatı. Dur ben burada beynim yandı birader ne? Biz tam olarak ne? Birader. Adamı nereden düştü ya? Adam backrooms'a düşüp öldü. Enter enter enter. Vallahi hep enterliyoruz ama. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Oh bro. Sponge Freak? What? Nasıl yani? Ne gelecek şimdi? Nasıl bir şeyle karşı karşıya kalacağız? Sponge Freak kim tam olarak? Aa! What the hell? Wake up murder. Wake up. Niye öldürelim birader? Uyan bebeğim. Kanka bu ne? Bu nasıl bir oyunmuş böyle ya? Oğlum bu ne böyle, ne ben bu neymiş bu böyle, konuşamadım, konuşmayı unuttum. Oğlum gözü ne biçim açtı öyle, götüm arkaya doğru uçtum. Çok enteresan bir oyunmuş. Ben anlamadım ama. Ne oluyor oğlum? Oğlum. Oh, wow, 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 wow. Hell no. Get the... Oğlum alamıyor anahtarı. Kral bu anahtarları ne yapacağız? Kıçımıza mı sokacağız bu anahtarları? Kanka ne yapacağım ben? 3 anahtarı buldum ama. Anahtarlar ne işe yarıyor? Ben ama bak sinirleniyorum ha. Ya hain mutant açsana bunu. Oğlum. <laughs> Onun bunun çocuğu, açsana şunu. Oynamıyorum ben ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 20.000 beğeni gelirse bu olayın gizemini çözeceğim bu arada. Bu seriyi bitireceğim. Söz veriyorum. Bu SpongeBob falan filan var ya. Bunların işini bitireceğim. Çalışıp geleceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.